Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle A yüz bir yirmi iki Ocak tarihine çıkacak olduğu gıda ürünlerini inceleyeceğiz. Lütfen videomuza başlamadan önce lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi seyirler diyorum. Kaanlar tam yağlı taze beyaz peynir yüz kırk dokuz lira elli kuruş. Kaanlar rende mozzarella peyniri yetmiş dokuz lira elli kuruş. Kaanlar çikolatalı puding kırk dokuz lira elli kuruş. Eker probiyotik yoğurt yetmiş beş lira. Ülker Sürmix peynirli fındık ezmesi sürme otuz yedi lira elli kuruş. Eti Petito sos bom yirmi dört lira elli kuruş. Özsüt Sefer Usta tiramisu kırk beş lira. Erpiliç dondurulmuş piliç sarma seksen dokuz lira elli kuruş. Dantinel somon füme yüz otuz dokuz lira elli kuruş. Tatlan profiterol tadında helva otuz beş lira. Burcu Lütfense sos kırk dokuz lira elli kuruş. Sana krem sos yetmiş dokuz lira elli kuruş. Nutmaster yüzde yüz yer fıstığı ezmesi otuz dokuz lira elli kuruş. Vanetti Premium Noodle on altı lira elli kuruş. Yayla paket margarin kırk yedi lira elli kuruş. Her Velvet soğuk sıkım tohum yağı iki yüz elli milim yüz elli dokuz lira elli kuruş. Doktor Oetker profiterol doksan beş lira. Doktor Oetker'den waffle otuz iki lira elli kuruş. Doktor Oetker'den irmik helvası elli dokuz lira elli kuruş. Mehmet Reis mix beze elli dokuz lira elli kuruş. Knorr kremalı çorbalar yirmi dokuz lira elli kuruş. Kaanlar olgunlaştırılmış klasik inek peyniri iki yüz on dokuz lira. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese hoşça kalın diyorum.